Tüm halkımıza iyi akşamlar. Ben Umut Partisi Genel Başkanı Abdulkadir Bozkurt. Öncelikle halkımızın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ayrıca ülkemizdeki ekonomik sorun ve sıkıntılarla ilgili olarak Türkiye gündemindeki bazı hususları da buradan siz değerli halkımızla paylaşmak istiyorum. Öncelikle ülkemizde büyük bir ekonomik sıkıntı var. Maalesef bu ekonomik sıkıntının halkın bir kesimi çok rahat bir şekilde bunun üstesinden gelirken halkın büyük bir kesimi ise her geçen gün düşen alım gücüyle bu ekonomik sorun ve sıkıntıların altında ezilmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı bugün Ankara'da bir millet bahçesinin açılışında şu sözleri söyledi. Dedi ki Avrupa'da, Amerika'da raflar boş. Bizim ülkemizdeki marketlerde ise bolluk ve bereket var demişti. Ben ülkemizdeki marketlerdeki bolluk ve bereketin çokluktan dolayı değil, halkın alım gücünün düştüğünden dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Eskiden insanlar alışveriş yaptıkları zaman fişleri direkt ceplerine koyuyorlardı. Ancak bugün insanlar marketten çıktıktan sonra defalarca o fişleri kontrol ediyorlar. Acaba ben ne aldım da bu kadar çok fazla tuttu diye. Ayrıca millet bahçelerine harcanan paralar ile keşke ülkemizin ekonomik sorun ve sıkıntılarının ortadan kaldırılması için, çocuklarımızın yarınları ve geleceği için her ilimizde yeterince fabrika kursak daha faydalı olacağını düşünüyorum. Buradan videomuzu izleyen tüm halkımıza saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.